Dönüp bakmaktır hayatın gözlerinin içine.
Sen ödevine devam et. Yolculuk nereye?
Konuşacak bir şeyimiz kaldı mı artık?
Kalmaz olur mu? Asıl şimdi başlıyoruz konuşmaya. Dün gece aldattım ben seni.
İyi. Duymak istemiyorum.
Ha, niye anlatıyorum o zaman? Hı? Dün gece hayatımda ilk defa aldattım ben seni.
İlk defa.
İlk defa. Sana kötülük yapar gibi seviştim bir kadınla.
Nasıldı bari? Değdi mi?
Değmedi. Kesmedi. Her gün aldatsam seni kesmez. Kimle biliyor musun? Hani kumarhanedeki kızıl saçlı kadınla. Hatırladın mı?
Yeter.
Hem de seninle yapmadığım gibi. Hani sana dokunamıyorum bile ya. Hani seninle yavaş yavaş ağlar gibi yapıyoruz ya bu işi. Hani sana kıyamıyorum ya.
Yeter Cengiz.
Ama onunla var ya. Sınırsız, açık büfe, full pansiyon.
Yeter Cengiz. İğrenç bir adamsın sen.
İğrenç değilim geri zekalı. Aşığım. Aşık. Beyinsiz. Aptal. İğrenç değilim. Çaresizim. Çaresiz anlasana. Her şeyi yaptım. Her şeyi Eyşan anla be. Bana da Ömer'e baktığın gibi bak diye her aşağılık şey yaptım. Seni bile senin için aldattım. Kız diye, öfkelen diye, kıskan diye. Uyan, uyan da bir bana bak diye. Bir beni gör diye. Gitmek mi istiyorsun? Al, git.
Bırakacak mısın yani beni? Düşersin peşime.
Düşmeyeceğim. Direğin falan da değilim artık senin. Git. Çek git. Ama buradan yalnız gidersin. Can benle kalır. Sen öyle gidersin.
Sen duymadın galiba dediklerimi. Can senin oğlun değil.
Duydum. Da yeni bir şey duymadım. Biliyordum Eyşan. Zaten biliyordum.
O zaman niye?
Umurumda değil Eyşan. Anladın mı? Umurumda değil. Sen hiç karım olmadın ki benim. Ama Can... Varsın Ömer'den peydahlanmış olsun. Benim oğlum. Anladın mı? Benim oğlum o. Can. Can gelsene. Gitmek mi istiyorsun? Yapamam mı sandın ha? Al. Al. Hadi git. Geldiğin gibi git ama. Yalanını dolanını al. Tek başına git.
Anneciğim, bir yere mi gidiyorsun?
Evet anneciğim. Gidiyor musun?